Merhaba arkadaşlar, a101.com.tr internet sitesindeki 13 Mayıs 2020 tarihinden itibaren geçerli ev tekstili ürünleri indirimlerine birlikte bakacağız. Bu arada bu ürünler stoklarla sınırlı olduğu için beğendiğiniz varsa elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Dertsiz masa örtüsü 150'ye 220 santim ölçülerinde 19.95. Kanaviçe ve güpür baskılı dantel masa örtüsü lila, bordo, pembe renkleri var. Gördüğünüz gibi her biri 19.95. Çift kişilik fitted, yani lastikli diyorlar bunu arkadaşlar. Çarşaf kırmızı renkli, üzerinde böyle çiçek desenleri var, 19.95. Battal boy 200'e 220 santim çok amaçlı yatak örtüsü 39.95. Tek kişiliği de var. Az önce çift kişiliğine bakmıştık. Bu da tek kişiliği. Fiyatı daha uygun tabii, 16.95. Büyük boy çift kişilik çarşaf çeşitleri çizgili ve sade bir desen gri 49.95. Brillant'tan çift kişilik baskılı battaniye 180'e 220 santim ölçülerinde 59.95. Puff klozet takımı ikili kahverengi, lila ve krem gri renkleri var. 4 farklı renk çeşidiyle 39.95. Polikat tek kişilik nevresim takımı pembe renkli ve zigzaklı çok güzel bir model 59.95. Dantel örme masa örtüsü 150'ye 220 santim ebatlarında 19.95. Kaymaz tabanlı yolluk, bu da arkadaşlar 80'e 300 3 metrelik bir yolluk 59.95. Pamuk tek kişilik battaniye 150-200 santim ölçülerinde 27.95. Mutfak önlük seti, önlük var, eldiven var, bir de tutucu var. Turuncu renkli setin fiyatı 14.95. Kadife yatak örtüsü 89.95. Vakumlu hurç, bunların boyları var biliyorsunuz. Large, X large, XX large böyle büyük battal boy gibi. Bu large 19.95. Çift kişilik yastık kılıfı çeşitleri var. Krem renkli çizgili sade bir desen 14.95. Tek kişilik fitted çarşaf beyaz renkli 16.95. Örme masa örtüsü 145'e 180 santim. Bu biraz daha küçük 19.95. Çift kişilik yastık kılıfı çeşitleri beyaz var, yeşil var 19.95. Kaymaz tabanlı saç yolluk, bu da saçaklı yolluk 80'e 150 santim ölçülerinde 29.95. Mutfak perdesi isterseniz güzel, pencerenin üzerinde hoş durmuş, böyle dantelli gibi, güpürlü gibi 200'e 100 santim ölçülerinde 17.95. Brillant çift kişilik nevresim takımı krem renkli, üzerinde çiçekler var 95 lira. Tek kişilik penye lastikli çarşaf lila renkli arkadaşlar 16.95. Tek kişilik yine lastikli çarşaf gri ve pembe rengi var 16.95.
Büyük boy çift kişilik çarşaf çeşitleri bej renkli 49,95. Çift kişilik nevresim seti Polikat serisi ve mavi, bu da hoş bir desen aslında, 74,95 fiyatı. Lastikli yani fitted çarşaf dediklerinin gri renkli olanı 19,95. Yine pembe, turkuaz, mavi renkli olanların tek kişilik olanları 16,95. Çift kişilik set polikat pembe renkli diyor ama biraz daha sanki yavru ağzını andırıyor. 74,95. Brillant'tan tek kişilik baskılı battaniye. Bu da çiçekli English Home tarzı desenler diyoruz bunlara. 150-200 santim ölçülerinde 49,95. Kadife yatak örtüsü 230'a 240 santim ölçülerinde kahverengi 89,95. Karakter lisanslı kız çocuklar için odalarını güzelleştirecek bir ürün bence. Barbie bebekli battaniye 150'ye 200 49,95. Karakter lisanslı Hot Wheels battaniye 150-200 santim ölçülerinde 49,95. Yine çocuk odaları için karakter lisanslı Hello Kitty kızların sevgilisi battaniye 150-200 49,95. Battal boy çok amaçlı örtü 200'e 220 santim ölçülerinde 39,95. Çocuk odalarına bir de şirinler var. Bu da 49,95 lisanslı. Çocuk bornoz Mickey Mouse'lu ve kız var ya Frozen'da Elsa'lı, o şekilde 34,95'te çocuk bornozunun fiyatı. Patchwork banyo klozet takımı iki parça turkuaz renkli, benim hoşuma gitti açıkçası, banyoyu açabilir. 24,95. Büyük boy çift kişilik çarşaf çeşitleri 49,95. Çift kişilik lastikli çarşaf beyaz ve mavi desenli 19,95. Şimdi kaymaz tabanlı yolluğun farklı modelleri var. 70'e 140 santim ölçülerinde 29,95. Çift kişilik fitted çarşaf beyaz renkli 19,95. Kaymaz tabanlı yolluğun az önce farklı bir modelini görmüştük. Bu da baklava desenli kırmızı yeşil böyle gri 29,95. Karakter lisanslı Wings battaniye 49,95. Perde düğmesi ve spotu. Bu da arkadaşlar böyle küçük perde aparatları 2,95. Kaymaz tabanlı halı 90'a 140 santim ölçülerinde olan bu az öncekinden daha büyük. 39,95'te bunun fiyatı var. Çift kişilik lastikli çarşaf 44,95. Brillant'tan çift kişilik nevresim takımı beyaz üzerine böyle mor dallı allı pullu çiçeklerin olduğu, bu da hoş bir desen bence, 95 lira. Mutfak önlük seti, eldiven var, bir de tutucusu var. 14,95 farklı bir desenini görmüştük. Gofreli Velsoft yolluk 90'a 300 santim ölçülerinde, 80'den bir 10 santim daha geniş bu yolluk. 69,95'te fiyatı var. Kaymaz tabanlı yolluk 70'e 140 santim ölçülerinde 29,95. Pamuk çift kişilik battaniye 180'e 220 santim ölçülerinde 32,95. Çift kişilik yatak örtüsü 220-240 santim ebatlarında 49,95.
Polikot tek kişilik nevresim takımı mavi renkli 59,95. Wings Team Pike takımı, bu da arkadaşlar kız çocuklarının sevdiği oyuncak böyle temalarından 150-200 santim ölçülerinde 29,95. Brillant'tan çift kişilik gofreli battaniye 180-220 santim ölçülerinde 59,95. Kaymaz tabanlı saçaklı yolluk 80-150 santim ölçülerinde 29,95'te bunun fiyatı. Vakumlu hurç seti az önce tek olarak satılıyordu. L'si bunda da arkadaşlar 3 boyu da var 14,95. Gofreli vel soft yolluk 80'e 150 santim ölçülerinde 39,95. Dijital baskılı lastikli halı örtüsü. Halı örtüsü de kataloglarda seyrek geliyor ama internette bulabilirsiniz. 6 metrekarelik 69,95. Kilim var. Bu da kataloglardan aşina olduğunuz bir ürün. 80'e 150 santim ebatlarında 17,95. Vakumlu hurç X large bedeni. Bu da 19,95 arkadaşlar. En büyüğünden bir ortası. Bebek pike 100'e 130 santim ebatlarında 14,95. Bebek pike, bu da arkadaşlar az önceki pembeydi. Bu da mavi, erkek bebeklere 14,95. Bebek çok amaçlı örtü lacivert renkli 12,95. English Home çift kişilik çarşaf mürdüm renkli English Home ürünlerini A101 sitesinden de alabiliyorsunuz. 39,95. English Home'dan çift kişilik çarşaf beyaz ve pembe renkli 39,95'te onun fiyatı. Nouvel erkek bornoz large ve X large bedenlerinde 39,95. Kaymaz tabanlı halı 90'a 140 santim ölçülerinde kırmızı çiçekler var üzerinde yapraklı 39,95. Büyük boy çift kişilik çarşaf çeşitleri pembe renkli 49,95. Nouvel'den kadın bornoz var small medium bedenlerinde 39,95. Çift kişilik yastık kılıfı çeşitleri var. Bej renkli arkadaşlar 14,95'te onun fiyatı. Çift kişilik lastikli çarşaf bej renkli 44,95 ve son ürün oyun halısı bebekler için 80-60 santim ebatlarında ve fiyatı 38,95. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.